Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan olaylar ve de açıklamalarla karşınızdayız. O ömrünü Türkiye'nin ve İslam dünyasının birlik ve beraberliğine adadı. Yaptığı tüm çalışmalarda ana hedefi buydu. Bültenimize merhum Profesör Doktor Haydar Baş'ın gönüllere ve hafızalara kazınan sözleriyle başlıyoruz.
Bizim Alevimiz, Caferimiz, Sünnimiz, hepimiz biriz, Ehli Beytiz. Ayrılık gayrılık yok. Bizim yolumuz hem Sünni kardeşlerimin, hem Şii kardeşlerimin, hem Caferi kardeşlerimin, hem Ehli Beyt'e gönül veren bütün Müslüman kardeşlerimin yoludur. Bizim yolumuz budur. Tevhid yoludur. Bu ülkenin birliği, ümmeti Muhammed'in tevhidi sizlerin omuzlarında kaldı arkadaşlar. Kendinizden başkasında maalesef çare yok, ümit yok. Şimdi bu büyük yükü sırtlanıp hep beraber koşmaya var mısınız? Var mısınız? Allah gayretinizi mübarek eylesin. Cenab-ı Hak sizleri Ehli Beyt'e yar ve yardımcı eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Ben İmam-ı Gazali gibi Ehli Beyt'i seven bir Sünniyim. Ben mezhep imamları gibi Ehli Beyt'i seven bir Sünniyim. Allah inşallah Sünni kardeşlerimizin gönlünü Şii, Alevi, Caferi kardeşlerimize, Alevi, Şii, Caferi kardeşlerimizin gönlünü Sünni kardeşlerimize bu vesileyle açacak bir bilek, bir yürek olacağız. Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretleri innemel müminune ihve, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Allah'ın sevgilisi buyuruyor. Kim bir Müslümana kılıç çekerse bizden değildir.
Yine devamlı. Kim bir Müslümanı kasten öldürürse ebediyen cehennemliktir. Hüküm bu.
Türkiye, Libya konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çalışma kararı aldı. A B D ile birlikte çalışma talimatı aldık diyen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu teknik düzeyde arkadaşlarımız görüşüyor ifadelerini kullandı. Libya konusunda Rusya ile ters düşen Türkiye, A B D ile birlikte hareket etme kararı aldı. Kritik açıklamayı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yaptı. Amerikan merkezli Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi'nin video konferansla düzenlediği panelde konuşan Çavuşoğlu, A B D ile birlikte çalışma talimatı aldık dedi.
Libya ile ilgili de Amerika daha aktif olmaya çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Başkan Trump'a Türkiye, A B D olarak birlikte çalışmayı önerdi. Trump da buna olumlu baktı ve bizim düzeyimizde, yani Dışişleri Savunma Bakanları düzeyinde, istihbaratlar düzeyinde birlikte çalışma talimatını aldık. Şimdi teknik düzeyde de arkadaşlarımızla görüşüyor ve burada ortak hareket etmemiz bölgenin istikrarı, Libya'nın geleceği bakımından da e, önemlidir.
Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan S dört yüz krizi de Çavuşoğlu'na soruldu.
S dört yüz konusunda ise tabii şu andaki durumdan dolayı fazla bir gerginlik yok. Biz A B D ile bu konuda da birlikte çalışma önerisinde bulunmuştuk. Daha önce olumlu bir cevap alamadık. NATO da işin içinde olabilir. Ama bundan sonraki süreçte umarım A B D ile e, bu konuda da bir yakınlaşma olur.
A B D ile ilişkilerde yumuşama olduğunu ifade eden Çavuşoğlu, bu ülkenin Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G terör örgütüne tam destek vermesindense şikayet etti.
Suriye'de özellikle Amerika'nın Y P G ile angajmanından çok rahatsızız. Ve burada özellikle bir e, bölünme, Suriye'nin bölünmesine yönelik tehdit olan bu tür faaliyetlerin bir an önce e, durdurulması gerekiyor. Esasen bugüne kadar ilişkilerimizi gölgeleyen en önemli e, sorunlardan bir tanesi de budur.
Türkiye ile A B D arasında Libya konusunda ortak çalışma konusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerikan Başkanı Donald Trump arasındaki son telefon görüşmesinde gündeme gelmiş ve Erdoğan görüşmenin neticesini katıldığı T V programında anlatmıştı.
Yaptığımız görüşmeden sonra e, Amerika-Türkiye arasında e, süreçle ilgili yeni bir dönem başlayabilir. E, ve yaptığımız görüşmede bazı mutabakatlarımız oldu. Böyle bir adım belki olabilir.
Ara bul yok et. Irak'ın kuzeyindeki Haftanin'e giren Mehmetçik bu parolayla terörist avında. Bölgede çıkan çatışmalarda üç teröristin etkisiz hale getirildiği açıklanırken Milli Savunma Bakanı ve komutanlar harekat merkezinde inceleme yaptı.
Irak'ın kuzeyindeki Haftanin bölgesine başlatılan Pençe Kartal operasyonu devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Haftanin'de Pençe Kaplan operasyonunu başarıyla sürdüren kahraman komandolarımız Ara Bul Yok Et parolasıyla terör örgütüne darbe vurmaya devam ediyor denildi. Pençe Kartal operasyonunun hemen ardından düzenlenen Pençe Kaplan operasyonuyla komando birliklerinin Haftanin'de teröristlere ait hedefleri tek tek yerle bir ediliyor. Operasyon kapsamında çıkan çatışmada üç terörist etkisiz hale getirildi. Bu arada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal'la Şırnak'a gitti. Askeri helikopterlerle yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'na geçen Bakan Akar ve komutanlar sınır hattındaki birliklerin komutanlarıyla toplantı yaptı.
Tuğgeneral Acartürk, yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanı, yirmi üçüncü Tümen birlikleri görüş emirlerinize hazırdır komutanım.
Bakan Akar ve T S K komuta kademesi daha sonra Pençe Kaplan operasyonunun sevk ve idare edildiği harekat merkezine geçti ve operasyonu takip etti.
Ekonomik kriz toplumsal patlamaya neden oldu. Uzun süredir eylemlere sahne olan Lübnan'da vatandaşlar Merkez Bankası'nın düşük kurdan satışa çıkardığı doları almak için döviz bürolarına akın etti.
Düşük kurdan dolar almak için döviz bürolarına akın ettiler. Uzun süredir devam eden ekonomik kriz toplumsal patlamaya neden oldu. Ülkede dolar belli bir kurdan yerel para birimine çevrilince tansiyon iyice yükseldi. Burası Lübnan. Lübnan'da Merkez Bankası hükümetin talebi üzerine vatandaşların döviz ihtiyacını karşılamak için piyasaya düşük kurdan doları satışa sundu. Pazartesi günü yürürlüğe giren karar sonrası vatandaşlar ülke genelindeki döviz bürolarına akın etti. Binlerce kişinin toplandığı büroların önünde izdiham yaşandı. Dolar üç bin dokuz yüz elli Lübnan lirasından satılırken her vatandaşın ruhsatlı döviz bürolarından aylık iki yüz doları bu fiyattan satın alma hakkına sahip olduğu belirtildi. Öte yandan Lübnan'da geçtiğimiz günlerde bir Amerikan doları bin beş yüz Lübnan lirasına denk gelirken kara borsadaysa fiyat altı bin Lübnan lirasının üzerine çıktı. Bunun üzerine Lübnan'ın başkenti Beyrut başta olmak üzere farklı bölgelerde yerel para biriminin dolar karşısında değer kaybetmesini protesto etmek için gösteriler düzenlendi.
Lübnan ekonomisinin bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan yıllarındaki iç savaştan bu yana en büyük krizi yaşadığı ifade ediliyor.
Dün olduğu gibi bugün de İstanbul'da sağanak yağış etkili oldu. Aniden bastıran şiddetli yağış sebebiyle su baskınları meydana geldi.
İstanbul iki gündür sağanak yağışın etkisi altında. Fatih çevresinde etkili olan şiddetli yağış sebebiyle Fevzi Paşa Caddesi'ni su bastı. Fatih'in en işlek caddesinde yağmur suları dükkanlara kadar girdi. Sağanak yağmurdan Harem sahil yolu da etkilendi. Sahil yolunda sağanak yağış nedeniyle su birikintileri oluşurken araçlar trafikte ilerlemekte zorluk çekti. Aniden bastıran yağış Eminönü'nde de su baskınlarına neden oldu. Tarihi Mısır Çarşısı'nın yanında bulunan dükkanları su basarken vatandaşlar zor anlar yaşadı. Dükkanların bulunduğu alan suyla dolarken vatandaşlar çevredeki noktalara sığındı.
Bu görüntüler öğleden önceye aitti. Öğleden sonra ise İstanbul'u daha şiddetli bir sağanak vurdu. Kocaeli ve Adana'da da sağanak yağış sonrası su baskınları yaşandı.
Güne yağmurla başlayan İstanbul'u öğleden sonra daha şiddetli bir yağış vurdu. Bağcılar ve Bahçelievler'de yollar adeta göle döndü. Yağmur suları sebebiyle ara sokaklarda baskınlar oluştu. Caddelerde biriken sular araç sürücülerine ve vatandaşlara da zor anlar yaşattı. Yeni Bosna'da bir çöp konteynerinin caddede sürüklendiği görülürken Bağcılar'da ise dere yolu su altında kaldı. Sağanak yağış Yeni Bosna'da da etkili oldu. Yolu su bastı, araçlar ilerlemekte güçlük çekti. Pendik'te yoğun yağmur yağışı sebebiyle yollar adeta göle döndü. Suyun sel gibi aktığı yol üzerinde park halindeki bir araç suda sürüklenerek başka bir araca çarptı. Başka bir aracın tekeri ise yol üzerinde oluşan çöküntüye saplandı.
Çok şiddetli yağmur yağdı. Burada lugar kapakları falan çok e, arabalar geldi kaydı. Park halindekiler, park halindekilere vurdu.
Şunlar yukarıdan geldi. Bu sel sürükledi bunu zaten. O park halindeydi. Bir metre gerideydi. Ya selden dolayı e, tabii selin bastığında da geldi vurdu arabaya.
Bu yukarıdan aşağı doğru baya bir yağmur yağdı. Arabalar burada görmüş olduğunuz gibi birbirinize birbirlerine vurdu. Dükkanımızı sel bastı. Aşağıda e, lögarlar taştı.
İstanbul dışında da sağanak yağış vardı. Kocaeli'de sabah saatlerinde başlayan sağanak yağış sebebiyle pek çok yerde sel ve su baskınları meydana geldi. Sağanak yağışın etkili olduğu yerlerden biri olan Gebze ilçesi D yüz karayolu üzerinde bulunan Anibal Köprülü kavşağındaki alt geçit yağmur sularıyla doldu. Bazı sürücüler yağmur sularına saplanarak arızalanan araçlarını iterek çıkarmaya çalışırken bazıları ise çekici yardımıyla ancak yoldan kaldırıldı. Burası da Adana. Öğleden sonra etkili olan şiddetli yağış yarım saat içinde kentte hayatı felç etti. Yağışların neden olduğu sel caddeleri sular altında bıraktı. Park halindeki bazı araçlar sel sularına kapılarak sürüklendi. Bazı araçlarsa su içinde ilerlemekte güçlük çekti. Bu arada yağışlar sebebiyle Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolu kenarında da toprak kayması meydana geldi.
bin üç yüz dört yeni vaka ve yirmi bir yeni ölüm. Türkiye'de yeniden yükselme eğilimi gösteren yeni tip koronavirüse dair son veriler bu şekilde açıklandı. Bu arada pek çok kentte ekipler maske ve sosyal mesafe denetiminde.
Yeniden artış eğilimine giren koronavirüsün son rakamları açıklandı. Sağlık Bakanlığı açıklamasına göre son yirmi dört saat içinde Türkiye'de bin üç yüz dört yeni vaka tespit edilirken yirmi bir yeni ölüm gerçekleşti.
Mücadelede yeni bir döneme giriyoruz.
Ekiplerin maske ve sosyal mesafe denetimleri ise devam ediyor. Normalleşme süreciyle birlikte vaka sayıları son günlerde artış gösteren Gaziantep'te polis ekipleri vatandaşları uyarıyor.
Lütfen maskemizi takalım. Maskemizi çenemize, kolumuza takmayalım.
Bu görüntüler de Eskişehir'den. Polis ekipleri kentin işlek cadde ve sokaklarında maske denetimi yaptı. Denetimlerde kurallara uymayan kişilere idari para ceza uygulandığını fark eden bazı vatandaşlar polisi görünce adeta maskesine sarıldı. Bir saat süren ve yaklaşık üç yüz kişinin kontrol edildiği denetimlerde kurallara riayet etmeyen kişilere idari para cezası uygulandı. Burası da İstanbul Esenyurt. Esenyurt'ta fazla yolcu taşıyan minibüslere yönelik yapılan uygulamada oturan on iki yolcu taşıması gereken minibüsten ayaktakiler yolcular dahil toplam otuz iki yolcu çıktı. Sürücüye fazla yolcu taşımaktan yüz dört lira para cezası kesildi.
Valla kurallardan her türlü haberimiz var. İnsanlar işlerine gitmeye çalışıyor. Bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Şuradaki durağa çekebilirsiniz gidip. Hemen yan taraftaki durağa çekebilirsiniz.
Öte yandan İstanbul'da maske takmamanın cezası dokuz yüz lira olarak belirlendi.
Günlük vaka sayılarında artış yaşanan ülkemizde virüs tespit edilen yerleri karantinaya alma uygulaması devam ediyor. İçişleri Bakanlığı yirmi sekiz ilde yetmiş altı yerleşim yerinin karantinada olduğunu açıkladı.
Koronavirüs karantinaları devam ediyor. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde birden fazla koronavirüs kovid on dokuz vakasının görüldüğü mahallede karantina kapsamı genişletildi.
E, mahallemde iki üç tane vakanın olması sebebiyle e, işte bütün çevrelerdeki bütün mahalle ve köy e, vatandaşları ve muhtarlarına buradan sesleniyoruz. Diyoruz ki tedbirimizi alalım. E, vatandaşlarımızın hepsine de e, evden çıkmamalarını, evde kalmalarını e, rica ediyoruz buradan. Son zamanlarda şeyden sonra e, bu süreçte dört gün dışarı çıkma yasağından sonra e, tabii bazı geri düşmeler oldu. E, ondan sonra vatandaşlar biraz hani e, rahat davrandılar.
Batman'ın Gercüş ilçesinde yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında iki katlı bir evde karantina uygulaması başlatıldı. Gaziantep'te bulunan bir P T T şubesindeki çalışanın koronavirüs testinin pozitif çıkması üzerine şube kapatılarak çalışanlar karantinaya alındı. Testi pozitif çıkan personelin üç gün geçici görev yaptığı Islahiye ilçesindeki bir başka P T T şubesi de kapatıldı. İçişleri Bakanlığı ise yirmi sekiz ilimizdeki iki belde, yirmi sekiz köy, kırk mahalle ve altı mezra olmak üzere toplam yetmiş altı yerleşim yerinde karantina tedbirleri uygulanmaktadır. Karantina tedbirleri uygulanan yerleşim yerlerindeki toplam nüfus kırk sekiz bin yüz yetmiştir. Öte yandan altmış altı ildeki beş yüz iki yerleşim yerinde ise karantina kararı kaldırılmıştır. Ülkemizde koronavirüs salgını sürecinde on dokuz sıfır altı iki bin yirmi tarihi itibariyle altmış altı ilimizde beş ilçe, on yedi belde, iki yüz elli dokuz köy, iki yüz elli yedi mahalle, kırk mezra olmak üzere toplam beş yüz yetmiş sekiz yerleşim yerinde beş yüz sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz kişi karantina altına alınmıştır.
Bugün sosyal mesafeli dördüncü cuma namazı kılındı. Türkiye'nin farklı bölgelerinden sıra dışı cuma namazı görüntüleri geldi. Pek çok bölgede ise namaz sırasında yağmur bastırdı.
Sosyal mesafeli cuma namazları sürüyor. Türkiye'nin farklı bölgelerinden sıra dışı cuma namazı görüntüleri geldi. İstanbul Esenyurt Meydanı'nda yüzlerce kişi dördüncü kez kılınan cuma namazını eda etti. Sosyal mesafeli cuma namazı drone'la havadan da görüntülendi.
Namaz öncesinde tek kullanımlık seccade dağıtılırken polis ekipleri de vatandaşları sosyal mesafe ve maske konusunda namaz öncesinde uyardı. Yüzlerce kişilik cuma namazı için Esenyurt Serhat Tirit Merkez Camisi etrafında toplanan vatandaşlar namaz esnasında drone havadan da görüntülendi. Cuma namazı Bağcılar'da da Mahmut Bey Stadyumunda kılındı. Ezan okunduğu sırada yarısı dolduğu gözlemlenen stadyumda sosyal mesafe şeritleri üzerinde saf tutan yaklaşık bin beş yüz kişi hep birlikte cuma namazını kıldı. Bu görüntülerse Adana'dan. Kentin en işlek caddelerinden birisi trafiğe kapatılarak cuma namazı kılındı. Yüzlerce vatandaş yaklaşık bir kilometre uzunluğundaki caddede namaz kıldı. Pek çok bölgede ise namaz sırasında yağmur bastırdı.
Her işin başı kulluğun.
Sivas kent meydanında yağmur altında kılınan sosyal mesafeli cuma namazı ilginç görüntüler oluşturdu. Kimileri ağaç dallarının altına sığındı, kimileri şemsiyesini açmak zorunda kaldı. Kimi ise başlarına geçirdikleri naylonlarla namazlarına devam etti.
Sayın seyirciler, bu haberle de bültenimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizlerle birlikte tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar.